Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi çok manyak bir video ile beraberiz. Yanımda ise Bebek Sonic var. Hoş geldin Bebek Sonic, nasılsın bakalım?
Aman selamun aleyküm. Hoppana. Nesiniz bakalım anne? Ben varım bebek Sonic. Bugün sizinle birlikte kapının önüne gidiyoruz.
Giriyoruz evet arkadaşlar, o tam konuşamıyor. <gasps> Eyvah, bu Ladybug değil, bu Ladybug Exe.
Oh my god, ne yapmışsın şimdi ben?
<gasps> Vallahi Sonic, tamam bu bizim Sonic. Bu Ladybug Exe, bu Huggy Wuggy, bu Patron Bebek, bu FNAF Freddy, bu da Herobrine. Çok kötü karakterlerimiz var.
Evet bakalım bakalım kim kime korkutmuş göreceğiz. İlk olarak babamın giyebilir misin şimdi ne oluyor?
Tamam o zaman şöyle sıra sıra gidelim. İlk Sonic'e, sonra Ladybug'a, sonra Huggy Wuggy'ye, sonra Patron Bebek'e, sonra FNAF Freddy, sonra da Herobrine'e girelim. Ama arkadaşlar siz yorumlarda en çok hangisini seçerseniz biz ona girme puanımız daha yüksek olabilir.
Tabii ki babama giyinme lütfen. Deli arkadaşlar yorumları yazıyor.
Tamam hadi gel bakalım. İlk babana buradan böyle aha bir yere gidiyoruz Bebek Sonic.
Hadi Neşko.
Hadi gidiyorum bakalım, dur Bebek Sonic. Hoppala koştum. Koşuyorum hoppa hop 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 hop. Hop buradan böyle bastım gaza gidiyorum Bebek Sonic. Geliyor mu? Bebek Sonic.
Geliyorum annem başka baby. Hu hu.
Hoppala. Burada ne yapacağız? Oklar var, yaylar var.
Bok annem ben şimdi çok anne baba hoş geldin lan. Merhaba dostum, nasıl bakalım oğlum? Ha, nasılsın, iyi misin? İyiyim babali, sen nesin bakalım? İyiyim olduk seninle veletlik ya. Burada gördüğünüz gibi dur dur oyunu anlatıyorum bak çocuğum, döverim ha senin kafanı kırarım. Burada gördüğünüz gibi dostum oklar yaylar var. Burada savaşacaksınız, yarışacaksınız. Sonunda Lamborghini'miz var. Lambo'yu kazanmak istiyorsanız bunu yapmalısınız.
Ne? Lamborghini mi? Nasıl bir Lamborghini?
Hoppala hemen girsin reklamımız araya hop. Nasıldı dostum reklam?
Mükemmeldi. Ben çok beğendim.
Oh my god, senin Lamborghini kesinlikle benim olmalı.
Sana ne oluyor ya? O benim Lamborghini'm.
He göreceğiz bakalım oğlum sen bittin oyunu. Sen var ya bu oyunu kazanma ihtimalin yok.
Tamam göreceğiz bakalım. Hop aldım okumlu yayımı. Tamam Sonic, ne zaman başlıyoruz?
Dostum şimdi hazırsanız başlayın diyeceğim ve sonrasında durmalar yok.
Tamam hadi bakalım. Bismillah diyerek başlayacağım arkadaşlar.
<laughs> Ben kazanacağım. Hazırsanız 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 başla.
Hop birinciyi vurdum arkadaşlar. Hop ikinciyi de vurdum arkadaşlar. Koşuyorum. Ben Bebek Sonic'ten daha öndeyim. Koş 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 koş. Burada ne yapacağım? Aldım arkadaşlar şöyle yünleri. Hop aldım arkadaşlar. Şuradan şimdi ne yapacağım? Şunları şöyle yapacağım. Buraları böyle yapacağım. Hop buraları böyle koyacağım.
Ay dostum aynen çok süpersin, nasıl yaptın?
Hoppala ben yaparım tabi. Şunu şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunu da böyle koydum. <laughs> Haha. Bebek Sonic ne oldu ya? Seni yendim gibi birazcık. Bir hop bunu da böyle koyduk arkadaşlar. Bunu böyle. Bunu böyle yeşil. Bir dakika bu nasıl olacak ya? Aa bir dakika ben yanlış koymuşum ya. Bebek Sonic of ya, şanslısın var ya bu konuda. Yoksa seni ezerdim oğlum. Şunları şöyle yapalım. Hop şunu şöyle yaptık. Tamamdır arkadaşlar. Burada eksiklik var.
Nasıl dostum ya?
Vallahi eksiklik var bak. Ben bunun üstlerine yaptım ama olmadı.
Tamam dostum, diğerine geç.
Tamam, diğerine geçtim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi eksiklik olduğu için ben hemen böyle bir şey güzel bir şekilde yaptım. Hop bebek Sonic'ten hızlıyım. Hop böyle geçtik arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı.
Anam öldüm lan.
<laughs> Tamam arkadaşlar, devam devam, koş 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 koş. Hop buraya da geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle koş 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 koş. Hop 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 ben kazanıyorum vallahi billahi, hoppala yaşasın.
Olamaz Lamborghini olamaz.
Haha işte bu kadar.
Süpersin dostum, eline sağlık, eline koluna sağlık.
Sağ ol dostum, sağ ol. Artık bir Lamborghini'm var arkadaşlar. Hem de sarı renkte. Vay be. Benim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok havalı değil mi ya? Of.
Tamamdır dostum, hayırlı uğurlu olsun, al bu anahtarı.
Hoppala eyvallah. Hadi bakayım ben bu aracı arkadaşlar kilitleyeyim. Bebek Sonic binemesin. Ben bunu en sonunda gelip alırım.
Of ne, of ne, o ne ya, of ne.
<laughs> Kilitleyeyim şöyle arkadaşlar, tamamdır. Hadi diğerine geçelim. Nasıl yendim seni Bebek Sonic ama?
Of ya, sen yendin oğlum, ben yok seni yeneydim oğlum, sen kimsin ki?
Ha aynen aynen, yendin yendin. Arkadaşlar nasıl yendim ama Bebek Sonic, çok havalı değil miydim? Kime giren bu sefer?
Hadi bu sefer de neydi bak annenim, neydi bak eksi ama, oh my god.
Evet, Ladybug'a gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz bakalım, burası neresi böyle? Oha Ladybug!
Lütfen yardım et Enes ne olur.
<laughs> Ona yardım edemezsiniz, o benim yavrum.
Sen ne diyorsun? Bu delikler ne böyle? Aa Bebek Sonic!
Ana bu ne?
Bilmiyorum. Bebek Sonic TNT patlıyor. Hop arkadaşlar, hop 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 valla anam. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Bebek. Oh Bebek Sonic.
Anam bu ne oldu lan? Ana patladık lan. Ne yapacağız şimdi ne?
<laughs> Nasıl patladı Bebek Sonic burası?
Bilmiyorum ki şimdi. Buradan da böyle puf pat oldu patladı.
Ana burası nasıl patladı ya? Durun arkadaşlar, katman kayaları patladı. Çok garip değil mi? Neyse Bebek Sonic hadi buradan çıkmamız gerek bari. Çıkalım yürüyerek.
Buradan böyle yukarıya çık hoppana.
Ha geldik işte. Şimdi sen kimle kaçacaksın?
Aa, nasıl geldiniz siz? Olamaz. Teşekkür ederim. Lütfen beni kurtarın lütfen.
Tamam Ladybug dur şimdi. Bebek Sonic kafa at şuraya. Aynen süpersin.
Teşekkür ederim bebeciğim. Çok da ay.
<laughs> Neyse Bebek Sonic biz çıkalım buradan.
Aynen şimdi ben çaktırmadan buradan çık. Anam ne acı düştüm ne?
<laughs> Ladybug sen nasıl geri çıktın? Tamam hadi gelin bakalım gidelim. Şöyle Ladybug sen de gel, hadi bakalım çıkalım şuradan. Tamam şimdi kime gidelim?
Şimdi şuraya hukumu gidelim. Hukumu kardeşime gidelim.
Evet Enes amca beni kurtardığın için ben size yardım edeceğim.
Oo tamam Ladybug olur. Hadi gel bakalım giriyoruz. Hoppala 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 anam anam. Aha bir yere geldik. Eyvah parkur var burada. Parkur yapıyoruz galiba arkadaşlar. Buradan buraya zıpladık. Buradan buraya. Hop ne oluyor?
Hoppana sinamına ne kum benden hızlısı mecide oğlum.
Ya senden hızlısı mezarda falan değil Bebek Sonic. Senden hızlıları var, ben varım mesela. Hoppala.
Hoppana sinamına ne kum. Ne hoppa ona sana aşını ne?
Ulan sen nasıl düşmüyorsun? Sen bittin oğlum. Al lan senin kafana. Hoppala.
Ana nasıl düştüm ya?
<laughs> Ladybug'a bak, hile yaparken öldü. <laughs> Çok iyi değil mi? Hop. Oy, çok iyi geçtim arkadaşlar bu arada. Buradan buraya geçtim, buradan buraya, buradan buraya spawn point. <gasps> Eyvah, ben bu sistemleri hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bir dakika. Tamam, bakıyoruz. Hadi bakayım, hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hop, burası tamam. Oh, spawn point'imi aldım. Hadi ikincideyiz arkadaşlar. Bakalım burayı yapabilecek miyim? Hop, burası da tamam. Hop bala, burayı da yaptım. İkinci de yaptık arkadaşlar. Hop, bir dakika, korktum arkadaşlar atlamaya. Aa, bebek Sonic.
Ama ne bak ne işin üstünden? Ne başın kime bunun üstünden? Oyna.
<laughs> Bebek Sonic öyle düşersin işte.
Olamaz Enes amca, ne oluyor? Lütfen durun. Olamaz, kayıyorum.
<laughs> İyi olsun, durun arkadaşlar, ben kill çekeyim orada doğru. Geldim arkadaşlar, tekrar deniyorum. Hop hoppala, burayı da geçtik. Hop hoppala, güm geçtik, spawn point'imi çektim. Hoppala, ola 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 ola. Of ya arkadaşlar. Bebek Sonic. <laughs>
Oynayamaz.
Sıra bende arkadaşlar. O hazine benim olmalı. Hoppala.
Hoş geldin Enes, nasılsın bakalım?
İyi miyim? Bu ne böyle? Olamaz. Huggy wuggy. Of. Bebek Sonic. Hazine mazine yokmuş.
Vaa, dönen giydim ya. Vaa, paran gitti ya. Ana, ne şimdi sizin şimdi televizyona bakayım hocam kaç bin dakikaymış. Oo, iyi iyi 1800 dakikaymış.
Oo, güzel gelmiş. Tamam peki Bebek Sonic. Şimdi kime gireceğiz?
Şimdi FNAF'a gidiyor, FNAF'a diye giriyoruz patron bebekliğine. Haydi bakalım.
Aa, bir dakika, sıra sıra değil miydi ya? Neyse tamam, bu ne? Ne var burada? Aa, vagon.
Nasıl Enes amca, ben de alabilir miyim?
Bu koyunun ne işi var Ladybug burada?
Pardon, yanlışlıkla aldım. Koyun çıkar mısın şuradan?
Evet, buradan böyle çıktık bakalım. Ne oldu bakalım?
Enes amca aldım bakalım.
Tamam, sen de git bakayım önden. Hadi bakayım, yürü koş. Şöyle ben de arkadaşlar koşayım şöyle. Hop bindik bakalım, gidiyoruz. Aa güzel, rengarenk. Vay canına.
Evet Enes amca, rengarenk.
Hop, burası neresi? Aa, aa, bu ne? Aa, ha, ha, bu ne lan? Anam, arkamızda ya katil Chucky'ler var. Eyvah, öleceğiz. Öleceğiz, bir dakika, kılıç. Hop aldım kılıç. Gel lan buraya Chucky, gel lan buraya. Gel buraya.
Ölemez, beni öldüremedin. Ben cidden iyiyim. Anam olamaz.
İşte bu da öldü arkadaşlar, süper. Başka var mı? Burada var. Gel bakalım, sen kime saldırıyorsun? İşte bu kadar. Tamamdır arkadaşlar.
Şimdi senin var ya hepsini ödedim mi lan, ben buraya geldim yukarıya tırmandım böyle korkudan.
<laughs> Bebek Sonic niye tırmanıyor korkudan yukarıya? Eyvah! Bebek Sonic siz yukarıya tırmanın, tamam mı? Şöyle alalım arkadaşlar, şunları al al al, şunları al, şunları al.
Ana, aydın annem şimdi aydın bu adam ya.
<laughs> Ladybug hiç alamadım.
Ya bebek Sonic bana da ver. Ay, olsun o zaman, al sana. Aa, aa.
Eyvah, Bebek Sonic sinirlendi, ben de şuna bir tane vurayım. Hadi FNAF'e teşekkürler.
Rica ederim dostum, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hadi bakalım, görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.